Bundan binlerce yıl önce mermer sütunlarla yükselen binaların ötesinde bir adam, Milet şehrinin az dışında kafasını bir zeytin ağacına yaslamış, gökyüzünü seyrediyordu. Yaz akşamının hafif serinliği ve beraberinde gelen narin rüzgarla sallanan ağacın dalları onun düşüncelerine eşlik ediyor gibiydi. Gecenin karanlığını delip geçen yıldızların parıltısına baktı yalnız adam. Daha sonra da tepesinde sallanan zeytin ağacının dallarına ve sonra da toprağa. Yerde gördüğü taşı eline aldı ve dikkatlice inceledi. Herhangi bir insanın umarsız bakıp geçeceği her cisim, her nesne onun gözlerinin merak ve heyecanla parlamasına sebep oluyordu sanki. Ve şu soruları sordu: Bu elimdeki taş, gökyüzünde gördüğüm yıldızlar ve yıldızlara bakarken gözüme ilişen ağaç dalları ve bütün bunları inceleyen ben. Hepimizin ortak noktası ne? Her şeyin dışını görebiliyoruz. Peki ama özümüzde ne var? Nesnelerin içerisinde hangi sırlar saklı? İşte meraklı gözlerle ve doymak bilmeyen bir öğrenme arzusuyla bütün bunları sorgulayan adam Miletli Thales'ti. O ve onun öğrencileri olan Anaksimandros ve Anaksimenes, Batı düşünce sisteminin ilk filozofları olarak felsefe tarihine isimlerini altın harflerle yazdıracaklardı. Peki kimdi bu insanlar? Nasıl ilk filozoflar olarak ortaya çıktılar? Hangi meseleler üzerinde çalıştılar ve arkalarında nasıl bir miras bıraktılar? Gelin Batı felsefesinin kayıt altına alınan en eski günlerine gidelim ve bütün bunların cevabını birlikte arayalım. Hikayesine ilk değineceğimiz kişi Miletli Thales. Başlamadan önce belirtmek isteriz ki onun ve öğrencilerinin yaşamları hakkında çok da detaylı bilgiye sahip değiliz. Onlar hakkında bildiklerimizin çoğu söylentilere ve onlardan yüzlerce sene sonra yaşamış Aristoteles gibi filozofların bu söylentiler üzerine yazdıklarına dayanıyor. Bu detayı da belirtmiş olduğumuza göre artık hikayemize başlayabiliriz. Thales, M.Ö. 624 senesinde bugün Türkiye topraklarında bulunan Aydın'da, o zamanlar adı Milet olan şehirde dünyaya geldi. Milet öyle sıradan bir şehir değildi. Kendi etrafındaki bütün kültür ve toplulukların ticaret merkezi olarak işlev görüyordu.
Tacirler ve gezginler diğer Yunan şehirlerinden, Anadolu'dan, Mezopotamya'dan ve Orta Doğu'nun ıssız çöllerinden buraya gelerek kazanç elde etmeye çalışıyorlardı. Anlayacağınız bölgede tam bir hareketlilik ve kültürel etkileşim hali vardı. Bu şehirde yaşayan insanlar farklı düşüncelere ve geleneklere karşı hoşgörülü davranıyorlardı ve bu sıcak yaklaşımlarının şehrin ticari itibarına fayda sağladığını düşünüyorlardı. İşte Thales de bu şehirde ekonomik ve sosyal açıdan çok çeşitli olan bu ortamda yetişmişti. Daha önce de belirttiğimiz gibi onun tam olarak ne işle meşgul olduğunu bilmiyoruz. Ancak bazı alıntılardan mühendislik, astronomi ve matematik alanında çalışmalar yaptığını anlayabiliyoruz. Thales'in bu konulara duyduğu ilgi ve doymak bilmeyen merakı onu farklı toplulukları keşfetmeye teşvik etmişti. Thales kısa süre içinde kendini Mısır'a seyahat ederken buldu. Bu seyahat sadece Thales'in değil, aynı zamanda bütün Batı kültürünün gidişatını da değiştirecekti. Thales, Antik Mısır'ın gizemli topraklarında çok ilginç gözlemlerde bulundu. Buradaki insanlar matematik ve geometriyi çok etkin bir şekilde kullanıyorlardı. Kullanım alanlarının ilki inşaatla ilgiliydi. Mühendislik alanına zaten ilgi duyan Thales için bu durum çok da şaşırtıcı değildi. Ancak ikinci kullanım alanı onu gerçekten de hayretler içerisinde bırakmıştı. Mısırlılar sadece kendi elleriyle inşa ettikleri bina ve yapıları değil, nehirlerin akışını ve yıldızların hareketi gibi doğal olguları da analiz ediyorlardı. Onların gözünde evrenin matematiksel bir düzeni vardı ve bu düzeni çözerek insanlar kendi yaşamlarını kolaylaştırıyorlardı. Bu, Thales'in meraklı zihninde bir kırılma yaşanmasına sebep oldu. Bütün evrene çok farklı bir şekilde bakabileceğini fark etti. Yunanlar bir şeyleri açıklarken mitolojik anlatılardan faydalanıyorlardı. Analiz ve mühendislik onlar için sadece inşaat yaparken kullandıkları metotlardan ibaretti. Etraflarında meydana gelen doğa olaylarını açıklamak ve analiz edebilmek için herhangi bir düşünce sistemi geliştirmemişlerdi. Sadece masallar ve hikayelerle yetiniyorlardı. Thales'in farkına vardığı şey ise Yunanlar için alışılagelenden çok farklıydı. Onun gözünde artık bütün varlıklar analiz edilebilirdi.
Nehirler, ağaçlar, yıldızlar. Hepsinin bağlı kalarak çalıştığı matematiksel ve geometrik bir dinamik vardı. Ve insan zihninin aydınlığı, halk arasında dolaşan kaynağı belirsiz hikayelerin karanlığını aşarak pek çok konuda gerçek bilgiye ulaşabilirdi. Thales, zihninde muhteşem bir hareketliliğe sebep olan bu düşünceleri kendi topraklarına da götürdü. Yaptığı şey kolay değildi aslında. Evet, yaşadığı şehir yani Milet farklı düşüncelere ve kültürlere karşı açık fikirli olabilirdi. Ancak Thales yüzlerce senedir mitolojik efsanelerin kol gezdiği bir kültürün içinde tutunmak için çabalayacaktı. Netice olarak çabaladı ve başarılı da oldu. Bizim bugün bilimsel metodoloji olarak adlandırdığımız, ondan sonra Yunanlar, Abbasiler ve İngilizler tarafından geliştirilecek olan analitik bilimsel yaklaşımın temelleri onun gayretleriyle atılmıştı. Elbette bütün bu uğraşı karşılıksız kalmadı. Mühendislik alanında ne kadar becerikli olabildiğini gören krallar ve soylular ihtiyaç duydukları geliştirmeler ve projeler için ona başvuruyorlardı. Örneğin Lidya kralı Kroisos'a bir nehrin seyrini değiştirebilmesi için yardımcı olmuştu. Bunun yanı sıra yıldızların konumları ile ilgili hesaplamalar yaparak bir güneş tutulmasının tarihini önceden doğru olarak öngörmüş ve bu ciddi anlamda itibar kazanmasını sağlamıştı. Ayrıca denizdeki bir geminin karaya olan uzaklığını gözlem yaparak hesaplayabilmiş ve piramitlerin yüksekliğini gölgesinin uzunluğunu ölçerek bulmuştu. Hatta Aristoteles'in Poetikası'nda Thales'in bir yıl sonraki zeytin hasadını önceden tahmin ettiğine dair bir hikaye anlatılır. Hikayeye göre mevsim henüz kışken yıldızlar hakkında araştırmalar yapan Thales, gelecek yıl büyük bir zeytin hasadı olacağını önceden tahmin etmişti. Bu sebeple zeytini ezmek için gereken aletlerin hepsini bir yıl önce kiraladı. Hasat zamanı geldiğinde Thales bu aletleri istediği fiyattan herkese satmaya başladı ve bu işten epey para kazandı. Böylece halka, filozofların isterlerse çok zengin olabileceklerini ancak bu tarz işlerle uğraşmak istemediklerini de göstermiş oldu. Bunun gibi birçok çalışmayla politikacıların, halkın ve onun ardından gelen düşünürlerin gözündeki konumunu da sağlamlaştırmış oldu. Bu ise düşüncelerinin daha köklü ve başarılı bir şekilde yayılmasını sağlayan en önemli etkenlerden biriydi. Peki Thales dünyadaki varlıkların analizine dair nasıl bir düşünce sistemi geliştirmişti? Mitolojinin doğa olaylarına ve evrendeki çeşitliliğe getirdiği açıklamalar Thales için yeterli değildi. Var olan nesneleri incelediğinde Thales'in gözüne çarpan ilk şey varlıkların sürekli olarak değişim ve dönüşüm halinde olmalarıydı. Yani bu varlıklar veya nesneler farklılaşıyor, gelişiyor, olgunlaşıyor ve sonunda çürüyorlardı.
Ayrıca bütün bu değişikliklerin ardında bir düzen vardı. Yani bir portakal ağacının hiçbir zaman elma vermesi beklenemezdi. Bunun yanı sıra canlılar her zaman aynı safhalardan geçiyorlardı. Doğuyor, büyüyor ve en sonunda ölüyorlardı. İşte varlıkların temelinde yatan bu değişimin ve düzenin ardında değişmeyen, sabit kalan bir başlangıç nesnesi olmalıydı. Antik çağ filozofları bu varlığa arke adını vermişti. Thales'e göre varlıkları meydana getiren, onları değiştiren, hareket ettiren ve düzeni sağlayan temel arke ise suydu. O, doğa felsefesinin ilk temsilcisi olarak bugün belki de bizim garip karşılayacağımız bir iddiada bulunmuştu. Doğada bulunan her şeyin sudan oluştuğunu öne sürdü. Ona göre ağaçlar, kayalar, toprak ve insanlar, kısacası bizim canlı veya cansız olarak nitelendirebileceğimiz her varlık özünde sudan meydana geliyordu. Fakat onun neden arke problemine suyla karşılık verdiğini tam olarak bilmiyoruz. Aristoteles'e göre bitkilerin ve canlıların suya bağımlı olmaları, spermlerin nemli halde bulunması ve Thales'in dünyayı suyun üzerinde duran bir yer küre olarak kabul etmesi bu sonuca ulaşmasını sağlamış olabilir. Ayrıca Thales için su bugün bizim anladığımızdan çok farklı özellikler barındırıyordu. O dönemin düşünüş şeklini değiştirerek mitolojiden uzaklaşmış olsa da yaşadığı toplumun inanışlarından tamamen kopmuş değildi. Neticede antik Yunan şairi Homeros için Yunan mitolojisinde Uranos ve Gaia'nın çocuklarından biri olan Okyanus, evrenin ezeli ve ebedi maddesi yerine geçiyordu. Bu düşünce de Thales'i evreni oluşturan ilk maddenin su olduğu fikrine götürmüş olabilir. Thales'in ortaya attığı bu fikir o zamanlar için gerçekten de dengeleri değiştirecek kadar önemliydi. Çünkü Thales'in yaşadığı coğrafya ve devirde insanlar doğada gözlemledikleri varlıklar için fiziksel maddelere bağlı olan bir açıklamada bulunmuyorlardı. Onlar için her şey ya belirsizlik içerisinden sürüklenip gidiyor ya da mitolojik efsanelerle açıklanıyordu. Thales bu konuda bir öncü olarak dünyada gözlemlenen varlıklara dair fiziksel bir açıklama getirmişti. Sonuç olarak Thales'in bu teorileri şaşkınlıkla karşılandığı kadar beğeni de gördü. Düşünce sistemlerini değiştirme eğiliminde olan antik Yunan toplumları için bu fikirler yeni bir yaklaşımın kapılarını aralıyordu. Bu durum Thales'in toplumun her kesiminde gördüğü beğeni ve ilgiyle de birleşerek yeni bir ekolün oluşmasını sağladı. Artık Batı felsefesinin temelleri atılmıştı. Daha sonraları doğa felsefesi olarak adlandırılacak olan bu felsefe ekolü Yunan coğrafyası başta olmak üzere Batı dünyasının pek çok kısmında insanların ilgi alanlarını değiştirecekti.
İnsanlar sadece günlük meselelere, paraya, ticarete ve savaşlara değil, aynı zamanda evrene, evrende işleyen düzene, bilgiye ve bilginin özüne de ilgi duymaya başlayacaklardı. Batı dünyası için zihinlerde çığır açacak yeni bir dönemdi bu. Bu temeller üzerinde sağlam bir başlangıç yapan Thales için işler burada son bulmadı ve öğrenciler yetiştirmeye başladı. Bu öğrencilerden ilki Anaksimandros'tu. Milattan önce 610 senesinde doğduğu tahmin edilen Anaksimandros da Thales gibi Milet'in açık fikirli ve kültürel etkileşimi yüksek ortamında yetişmişti. Doğrudan Thales'in öğrencisiydi ve ondan ders alıyordu. O, öğretmeninin ortaya koyduğu teorileri çok daha ileriye taşıdı ve evrende gözlemlenen fiziksel düzene ve nesnelerin öz maddelerine dair kapsamlı bir teori geliştirdi. Anaksimandros evrendeki varlıkların su gibi insanların kolayca gözlemleyebileceği bir maddeden çok soyut olan ve kendisinin apeiron adını verdiği bir özden meydana geldiğini söylüyordu. Ona göre bu öz madde evrendeki bütün varlıkların temel maddesiydi. Her şey ondan oluşuyordu. Bu maddenin özellikleri insanlar tarafından tam olarak bilinemezdi ve ölçülemezdi. Onun bu görüşleri kendi dönemi için fazlasıyla ilginç ve yenilikçiydi. Bunlar günümüz fiziği açısından değerlendirildiğinde çok soyut olabilir. Yine de unutmamak gerekir ki Anaksimandros'un bu düşüncelerini yaymaya çalıştığı ortamda bırakın fizik veya metafiziği, insanların çok temel bilimsel algıları bile henüz doğru düzgün gelişmemişti. Pek çok kişi gözlemledikleri olguları mitolojik hikayelere dayandırıyordu. O dönemde birinin çıkıp da evrendeki bütün nesnelerin tek bir fiziksel madde ve bu maddenin fizik ötesi özellikleriyle işlev gösterdiğini söylemesi takdir edilesi bir yenilikti. Ayrıca Anaksimandros'un düşünceleri bununla da sınırlı kalmamıştı. Meteoroloji ve astronomi alanında kendi dönemi için fazlasıyla yenilikçi olan düşünceler ortaya atmıştı. Bunlardan ilki rüzgarların oluşumuyla ilgiliydi. Anaksimandros rüzgarın oluşumunu mitolojik canavarlar yerine sıcak ve soğuk hava dalgalarının hareketiyle açıkladı. Ayrıca dünyanın evrendeki konumu hakkında da çok ilginç bir teori geliştirmişti. Dünyayı boşlukta duran bir silindir olarak tanımladı ve evrendeki her şeyin bu silindirle birlikte hareket ettiğini iddia etti. Bu bizim için belki de gülünç bir teori olabilir. Hemen hemen bütün Yunan coğrafyasındaki insanlar dünyanın başka bir nesne ya da bir titanın omuzlarında taşındığını düşünüyorlardı. Anaksimandros dünyanın konumuna tamamen doğru olmasa da en azından fiziksel açıdan daha gözlemlenebilir bir yorum getirmişti. Bütün bunların yanı sıra felsefe tarihine baktığımızda Anaksimandros'u farklı kılan bir düşünceyle karşılaşırız. Ona göre tüm canlılar evrim sonucunda ortaya çıkmıştı.
İlk canlı, güneşin nemli toprağın üzerinde yaptığı etkiyle oluşan yapışkan bir maddeden meydana gelmişti. Ayrıca doğadaki diğer canlıları gözlemlemiş ve hayvanların doğduktan çok kısa bir süre sonra kendi başlarının çaresine bakabildiği sonucuna varmıştı. Ancak insanlar hayvanlara göre çok farklıydı. Doğduktan sonra uzun bir süre bakıma ihtiyaç duyuyorlardı. Bu sebeple insan ilk olarak balçık gibi yapışkan bir maddenin içinde yaşamıştı. Daha sonra bu yapışkan madde dikenli bir kabuğa evrilmişti. Günümüz bakış açısıyla bu yorum bize oldukça saçma gelse de o dönemin hakim olduğu doğaüstü inanışların arasından ortaya atılan bu akılcı yaklaşım felsefe ve bilim dünyası için bir hayli değerliydi. Onun yaşadığı topraklarda kök salan mitolojik hikayelere karşı bu tutumu bazıları tarafından nefret duyulmasına sebep olurken bazıları tarafından da beğeni ve ilgi görmesine sebep oluyordu. Bu gördüğü ilgi en sonunda ağır bastı ve Anaksimandros da Thales gibi Batı felsefesi tarihine ismini yazdıran filozoflardan biri oldu. Bunu sadece düşünceleriyle değil, bu düşünceleri kayıt altına alma tarzıyla da başarmıştı. O, Batı felsefesi tarihinde kendi düşüncelerini yazarak kayıt altına alan ilk filozoftu. Düşünce tarihindeki konumunu böylece güvenceye alan Anaksimandros, aynı kendi öğretmeni Thales'in yaptığı gibi öğrenciler yetiştirmeye başladı. Bu öğrencilerden biri de Anaksimenes'ti. Anaksimenes, kendi hocası Anaksimandros'un ve Thales'in de yaptığı gibi evrenin fiziksel açıdan yorumlanması gerektiğine dair geleneği devam ettirmeye odaklandı. Ancak bunu yaparken çok daha somut ve fiziksel bir yaklaşım izledi. Onun teorileri Anaksimandros'tan daha çok Thales'in düşüncelerine benziyordu. Anaksimenes, evrendeki varlıkların temel yapı taşının hava olduğunu öne sürdü. Ona göre canlı ve cansız bütün cisimler havanın yoğunlaşması veya seyrelmesiyle meydana geliyordu. Bu düşünce Anaksimandros'un teorilerine göre fiziksel açıdan çok daha gözlemlenebilir bir açıklama sunuyordu. Anaksimandros'un teorileri evrene, fizik ve metafizik uyumu içerisinde bakarken Anaksimenes'in yaklaşımı tamamıyla fiziğe odaklanıyordu. Her ne kadar sonraki yüzyıllarda gelişen bilim ve felsefe Anaksimandros'u daha haklı çıkaracak olsa da Anaksimenes'in düşüncelerinin felsefenin gelişimine olumlu bir katkısı olmuştu. O dönemin kısıtlı imkanlarıyla daha rahat yorumlanabilir bir evren görüşü sunması, daha fazla insanın bilim ve doğa felsefesine sıcak bakmasına sebep olacaktı. Anaksimenes, maddelerin özünü inceleyen arke kavramının yanı sıra astronomi alanında da çeşitli teoriler ortaya attı.
Dünyanın düz olduğunu ve bir yaprak gibi boşlukta asılı durduğunu öne sürdü. Bu tabii ki de günümüzün bilimsel standartlarına göre ciddiye alınacak bir görüş değil. Ancak Anaksimandros ve Thales örneğinde de olduğu gibi bu düşünceler kendi dönemi açısından yenilikçiydi. İşte gözleme dayalı bilgi odaklı bu yaklaşımıyla Anaksimenes de hocası Anaksimandros ve Thales'le birlikte Batı felsefe tarihindeki yerini aldı. Milet ekolü böylelikle felsefe dünyasında oldukça önemli bir yere sahip oldu. Onlar sayesinde antik Yunan dünyası doğada gerçekleşen olayları ve varlıkların özünü yine tabiattaki olgularla açıklamaya çalışacaktı. Thales, Anaksimandros ve Anaksimenes ardından gelecek olan düşünürlere mitoloji dışında da bir düşünce sisteminin kurulabileceğini gösterecek ve onların felsefelerine ışık tutacaklardı. Bu ekolün ilk temsilcileri her ne kadar kendi çalışmaları çok kısıtlı olsa da ya da bize çok az bir kısmı ulaşmış olsa da arkalarında bıraktıkları mirasla yüzlerce hatta binlerce yıl boyunca anılmaya devam ettiler. Doğa filozoflarının arke problemlerine getirdiği açıklamalar felsefe tarihinde cevap bekleyen daha birçok sorunun ortaya çıkmasına zemin hazırladı. Başlattıkları felsefe geleneği gelişerek önce bütün Yunan coğrafyasını, daha sonrasında Roma'yı ve nihayetinde de bütün dünyayı etkisi altına aldı.